Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben ee, daha yeni kanal açtım da. Şu an Emir'le Semih yanımda. Bir ses verin duysunlar.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Ne yapıyorsunuz?
Evet arkadaşlar, e, savaş topuna gireceğiz şimdi. Hadi başlayalım.
Mix.
It's time to level up. Get this party started.
Arkadaşlar benim şey e, daha yeni oyuna başladım arkadaşlar. bin sekiz yüz yirmi kupayım. Başlıyoruz. Tüccar gel var.
Let's get this party started.
Orada gale var, gale var, gale var. Bekle. Gale var. Öldü, gale öldü. Penny.
Abi sen niye
Öldüm.
Emir çık hadi.
ben öldürmedim?
Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım.
Ver abi.
Jacky de. Semih sık. Tüccar gel ölmedi gitti ya. Ha öl şimdi hadi. Sıktım. Sık, ye onu. Semih çık. Emir gitme oraya. Sık. Bırak. Ben öldüm. Ben öldüm acil hadi.
Ben de öldüm.
Biraz hızlı oynayalım hadi arkadaşlar. Arkadaşlar biraz hızlı hadi. Hadi bu işi yapacağız. Semih gel gel. Hayır. Sana vermem bu eli. Arkadaşlar biz bu arada kuze, kuzeniz. Sanmayın bizi. Kardeş. Hadi Emir. Emir koş. Emir Jacky gol atacak Emir.
Yani
Aa yemedik. Yemedik onu.
bu arada
Oo. Allah. Allah Allah. Hadi be. Emir hadi. Hadi be. Hadi. Yaparız bu işi. Ya var ya.
kırım abi seni ya.
Yaladı geçti. Gole. Tüccar gole. Oğlum. Oğlum.
Sevgili sakın
Aa ben öldüm galiba. Ölmedim. Evet öldüm.
Ne yapayım, kendi kaleme gol atmayı deneyeyim mi? Belki olur.
Ya git. Seni aradan at Semo.
Give me a beat.
Aa. Hadi be.
You broke my guitar.
Hiç kimse mi gol atamadı?
Ha.
Maç bitti ya. Neyse olacak hadi. Yaparız. Ben bu sefer Poco ile girmeyeceğim. Star geliyor.
Feel the power of music.
Bekle kanka, ben büyük kutu açacağım.
Neyle girsem, neyle girsem, neyle girsem. Brock'la giriyorum.
Ooh, you got destroyed.
Kanka ben de oğlum. Neyse bekle dur.
Elmas kapmacaya giriyoruz ha. Ona, ona göre güzel karakter seçin. O zaman ben koltuğu seçiyorum.
Too pretty for
Ben
Hadi
Too pretty for
savaş topu
hazırım.
pain.
Tamam bekleyin.
Kanka savaş topu yap.
Ona ne oldu lan?
Ne bir savaş topu yap ne bir.
Ya elmas kapmacada görevim var. Hadi şunu bitirelim hadi lütfen.
Benim de.
Hazırım. Let's go.
Emir senin aksesuarın var ya. Onu şey elmasların çıktığı yere kullan, sonra aksesuarını
Uf, karşıda Nani var, dikkat.
Too pretty for pain.
Aa, benim aksesuarım var.
Nani nani. Oğlum Nani sana hayırdır la. Kardeş. Oğlum ben oynayabilir miyim? Yeni
Brawn and beauty.
Ben oynamayacağım oğlum, bu ne? Oha, Nani tekte attı bana. Nani tekte atıyor.
Brawn and
Semih, ay Emir kaçma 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 kaçma. Emir Nani vur Nani. Helal lan. Koş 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 koş.
brawn and beauty.
Bana
Emir Penny ile işler yapma ya. İkide bir ölüyorsun işte ya.
Too pretty for pain.
Oynamayı bilmiyorum. Rico orada göbek atıyordun vurdum artık. Yerinde dur lan. Yerinde dur lan.
Have mercy.
Oğlum bir şey bile yok.
Watch out, here I come.
Oğlum al lan. Oğlum şu kere boş ver lan. Şu, şu kere böyle ölün lan. Anani.
I'm too pretty.
Ben oynamayacağım artık ha.
Watch out, here I come. Hey, watch it.
Jesse.
I'm too pretty.
Oğlum ben daha YouTube kanalı değil. Oynamayı bilmiyorum ya.
Brawn and beauty. Not the face.
Ben daha... Ben bittim yani. Ben oynamayacağım daha kardeş. Böyle olmaz. YouTube, bir YouTube kanalı açalım dedik. Olacaklara bak. Ee, şimdi ben Semo ben Brock'la giriyorum. Elmas kapmacı değil, ödül avı. Giren var mı?
Ödül aldım o Colt.
Too pretty for pain.
Ama benim görevim hiç yok ki.
Emir Penny ile çık bakayım, Emir'e bir tane savaşçı önerelim bakalım arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar bu arada ben yeni açtığım için bunların karakterleri var yani.
Bana karakter önerin lan.
Arkadaşlar like atın, abone olun ya.
Me şey mister P al.
Aynen mister P iyi adam öldürüyor. Rahatsa mister P ya.
<laughs> İyi adam öldürüyor. Hazırım.
Daryl olacak mı? Daryl var mı?
Derin yok mu? Oo, Spike, Max, mister P öldük biz. Ben zaten şeylere yeniliyoruz. Nani'ye yeniliyoruz daha biz ne yine? Bizden bir şey çıkmaz.
Oh, you got destroyed.
Ben
Daha dokunamıyorsun bile ha. Semih yedi Max bir tane. Max bir tane daha yeseydi gidiyordu. Hadi la.
ben şimdi
Semih yaklaşmayın. Uzaktan kesin. Uzaktan kesin. Uzaktan kesin. Uzaktan kes.
Bana taşıyor.
Bana ne? <laughs> Yani bana ne?
Ama işe yarıyor, aferin bak.
Bir dakika. Her, Emir saldır sen. Ben onları alıyorum. Hayır ya Semih ben öldüm ya.
yirmi on
yirmi on üçe de alırız belki. Şu an YouTube'da ilk kazandığım maç bu olacak.
Emir dibine düşme.
Hadi. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Öldüm. Şimdi on yedi oldu. Oğlum ulti gücü lan. Ultiyi nereye atsam, nereye atsam, nereye atsam, şuraya atsam ya. Hadi. yedi yemedi.
hadi biraz
Semih.
Öldürdüm ama ben öldürdüm.
Artık atağa geçme vakti. Hayır Allah.
Emir kazandı.
Semih yirmi beş. Bir, bir farkla yeniyoruz hadi.
Ya hayır, neden ölüyorsun?
Aa gale.
yürü yürü.
Oğlum gelelim ben. Oğlum kimse kalmayacak lan bu sahada. Diyeceğim ama.
Öldürdüm Spike'ı.
Huu.
Oğlum Spike kimmiş ya, ben kralını öldürürüm. Aa önümüzü açtık Semo. Emir ölme hemen. Ölme. Ölme hadi ölme.
Öldürdüm.
Helal. Helal. Kazanıyor muyuz? Bir bakayım. Aynen kazanıyoruz hadi. Son. Ölmeyin. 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 Bak ben şu ana kadar ölmedim hadi. Şu ana kadar ölmedim. Ama öleceğim. Öldüm bile. otuz dokuz otuz üç. Kaybetmeyin. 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 Hadi. Kazandık lan.
Ben öldüm.
Allah telefon düştü.
It's go time.